Hmm. Acaba hangi lise? Hangi liseye gitsem acaba? Bu liseye mi yoksa öbürüne mi? Çok kararsız kaldım. Hangisine gideceğimi bilemiyorum.
Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Başak Işıl Işık. İpekyolu İ M K B Fen Lisesi'nin psikolojik danışman ve rehber öğretmeniyim. Eğer hangi liseye gideceğinize karar veremiyorsanız şimdi beni dinleyin. İpekyolu İ M K B Fen Lisesi, Van'ın ve ülkemizin en başarılı okullarından birisidir. Öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu tıp fakültesi, mühendislik fakültesi veya diş hekimliği gibi seçkin bölümleri kazanmaktadırlar. Okulumuzda robotik kodlama ve yapay zeka eğitimi verilmektedir. Öğrencilerimize çalışma fırsatı verilmekte ve öğretmenleriyle sürekli sağlıklı iletişim kurmaları sağlanmaktadır. Örneğin dilediğiniz zaman sorularınızı çözdürebilir, anlamadığınız konular için yardım alabilirsiniz.
Merhaba sevgili öğrenciler. Ben İpekyolu İ M K B Fen Lisesi Okul Müdürü Tuğba Türkeroğlu. Okulumuz Van'ın ve Türkiye'nin en seçkin eğitim öğretim kurumlarından biridir.
Okulumuzda altı yüz otuz dört öğrenci kontenjanlı derslik binamız ile içerisinde yer alan fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarımız ve bilgisayar, robotik kodlama atölyelerimiz, yüz yirmi kız ve yüz yirmi erkek öğrenci kapasiteli kız ve erkek öğrenci pansiyonlarımız, üç yüz kişinin aynı anda yemek yiyebildiği okul yemekhanemiz, kapalı spor salonumuz ve açık basketbol ve voleybol sahası bulunmaktadır. Akademik, bilimsel, sosyal, kültürel faaliyetleri son derece önemseyen okulumuzda alanında uzman ve özverili öğretmenlerimizin katkıları ile öğrencilerimiz fen lisesi kültüründe prensipli ve disiplinli çalışmalarıyla üniversite sınavında diledikleri bölüme yerleşebilmektedir. Ayrıca TÜBİTAK ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu proje yarışmalarında okulumuz birçok başarıya imza atmıştır. Örneğin iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında altı projemiz TÜBİTAK bölge finalinde ilimizi temsil etmiş ve iki birincilik, bir ikincilik ve bir üçüncülük ödülü almıştır. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı ve TÜBİTAK desteğiyle Türkiye Zeka Vakfı'nın düzenlediği Zeka Oyunları Şampiyonası'nda okul takımımız il birincisi olarak bölge finalinde ilimizi temsil etmiştir. Satranç, badminton, basketbol ve voleybol gibi sportif faaliyetlerde de yer alan okul takımlarımız her yıl il dereceleri elde etmektedir.
Öğrencilerimizin fikirleri ve yapmak istedikleri çalışmalar bizim için çok önemlidir. Bu nedenle biz İpekyolu İ M K B Fen Lisesi ailesi olarak öğrencilerimizden gelen fikirler doğrultusunda bisiklet turu, çevre temizliği, kitap okuma etkinliği, geleneksel okul pikniği gibi öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin aktif olarak katıldığı çalışmalarla iki bin yirmi üç eğitim vizyonu çerçevesinde eğitim ve öğretimi en kaliteli şekilde yapma hedefi olan bir eğitim kurumuyuz.